Evet, şöyle bir krem ürettik. Nemlendirici masaj kremi. Fakat bu mesela boynun tutuldu soğuktan. Hani vatandaş uyuyamıyor. Kapıları, pencereleri açıyor. Her taraftan cereyan yapıyor. Rüzgar esiyor sabaha kadar. Sabah kalkıyor, orası burası tutulmuş. Boynu ağrıyor falan filan. Bu masaj kremini sürdüğünde çok özel bir şey içerir bu. kırk çeşit etken madde var da. Özel bir biber getirdik Hindistan'dan. Acı biber, <laughs> zehir gibi acı. Onunla çalışırken maskeyle çalışıyorlar. Normal biber gibi değil ha. Bizdeki Türkiye'deki acı biber gibi değil. Maske takmazsan tozu bile adamı iki üç gün delirtiyor. Özel maske, gaz maskesi kullanıyor bunun üretiminde. O nedenle sürdükten sonra sırta, bele, omuza ağrıyan yere boyun tutulması, bel tutulması, kaslardaki ağrılar için sürüyorsun. Ben şimdi sürsem, sürsem yanlışlıkla burnumu, ağzımı oraya buraya sürsem yakar. Yani o da gidip elimi yüzümü yıkamam gerekir. Yani o kadar şey değil. Yani hemen yıkamak lazım elinizi. Fakat boyun tutulması, bel tutulması her türlü ağrıyı hemen değil ama birkaç dakika sonra iyileştirir. Evet, ağrılar için romatizması olan artrit, artroz, ankilozan, spondilit, boyun tutulması, bel tutulması vesaire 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 vesaire.